Arkadaşlar hepinize hayırlı geceler. Bu akşam yine e, değişik bir konuyla yine sizlerin karşınızdayım. Beni ilgiyle izleyeceğinizi tahmin ediyorum. Şimdi bu akşam tabii e, bu gecenin anlamına binaen Miraç'la ilgili e, birkaç söz söyleyeceğim. Yani kendi yorumlarımda katarak, kendi düşüncelerimde katarak Miraç'la ilgili bilinenlerin dışında birkaç söz söylemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar yıllardır e, Ramazan yaklaştıkça kandil geceleri rutin olarak her sene on gün geriye gelerek e, Miraç gece Miraç olsun, işte Kadir gecesi olsun, e, onun gibi geceler, Berat gecesi olsun kutlanmaya çalışıyor yani. Yani camilerde mevlüt okunuyor. Ee, şimdi bu gelenek haline geldi tabii. Tabii bu Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyet Devleti'ne bir yerde miras kaldı. Yani bu e, bu gecelerin kutlanması e, Türklerin dışında başka bir ülkelerde kutlanmıyor. Arap ülkelerinde zaten hiç kutlanmıyor. Diğer değişik ülkelerde hiç kutlanmıyor. Yalnız Türkiye'ye mahsus bu kandiller kutlanıyor. Yani ben gelenek olarak bu kandillerin kutlanmasına karşı değilim. Yani bu bir kültürdür. Bu kültür oluşmuştur. Bu aslında fena bir şey değil ama bu kandillerin din perdesi altı, adı altında kutlanmasına, dinleştirilmesine ben ta başından beri karşıyım. Çünkü dinde böyle bir şey yok. Efendim, yani gelenek olabilir. Yani ben ona bir şey demem. Çünkü halkın yaşamış olduğu dinden dolayı bir takım ritüeller içerisine girerek bir takım geceler ihdas etmesinden daha normal bir şey yoktur yani. Bu her kültürde vardır bu. İşte Miraç gecesi de, de bunlardan birisidir. Şimdi Miraç nedir? Miraç yükselmek demektir. Yani işte bu yükselme uçağa binip de yükselirsin. Efendim başka bir helikoptere binip yükselirsin. Füzeye şey yapıp yükselirsin. Vesaire yani. Şimdi bu yükselmek maddi olabileceği gibi manevi de olabilir. Yani insanlar işte gece rüyasında, gece uyuduğu vakit rüyasında kendilerini uçtuğunu görürler. Ben öyle çok kendimi uçarken kendimi görmüşümdür. Çok rahat böyle. Çok heyecan duyarak, sevinerek rüyamda uçtuğumu görmüşümdür yani. Şimdi e, tam da gecenin anlamına e, binaen Miraç işte yükselmek, Şimdi bu maddi mi olmuştur, manevi mi olmuştur? Şimdi Peygamberimiz bu Miraç olayını, yani bu e, şu an kutlamış olduğumuz geceyi rivayet olunur ki bir gece rüyasında, gece uyuduğu vakit rüyasında Peygamberimiz kendisinin gökyüzünde uçtuğunu, değişik semalara gittiğini görmüştür. Rüyasında. Bedenen değil. Şimdi bu rüyasında Peygamberimiz kendisini uçarken gördüğü için çok heyecanlı geçmiş herhalde rüyası. Bunu sabah kalktığı vakit önce hanımı Ayşe Hanım'a, Ayşe validemize anlatıyor. Ondan sonra gün doğduktan sonra e, sahabe arkadaşlarına bu rüyayı anlatıyor. Sevinçle anlatıyor. Herhalde, herhalde çok güzel bir rüya görmüş ki işte gökyüzü şeyde uçarken şeyde bunu bütün e, arkadaşlarına anlatma gereği duymuş. Sonra bu aradan yıllar geçince anlatıla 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 artık bu bir yerde mit haline geldi yani. Hani dini bir argüman haline geldi. Çünkü peygamber bunu anlatınca yani peygamberin de burada anlatıp anlatmadığı, böyle bir rüya görüp görmediği söylenti, yani rivayettir. Ha, diyelim ki bunu kabul edelim, yani doğru kabul edelim. Bu peygamberin görmüş olduğu bir rüya. Bunu anlatmasından doğal ne olabilir ki? Yani her insan görmüş olduğu çok böyle güzel rüyaları, sevinçli rüyaları önce eşinden, çocuklarınla, sevdiklerinden paylaşır. Aynı şekilde peygamber de bu şekilde yapmıştır. Şimdi aradan yıllar geçti. Peygamberimizin e, rüyasında görmüş olduğu bu yükselme olayını birileri alıyor, birileri alıyor, zaman e, içerisinde birileri alıyor, üzerine koyarak sanki dindenmiş gibi de anlatarak bunu dini bir ritüel, vazgeçilmez dini bir ritüel olarak kutlanmaya başlıyor bu. Arap ülkelerinde değil ama bu Osmanlı'da yani bu. Osmanlı bunu icat ediyor ve bunu Miraç gecesi olarak kutluyorlar Ramazan'a yakın zamanlarda. Şimdi ondan sonra bu gece olarak kutlanmaya başlanınca her gelen üzerine bir şeyler katıyor. Kimisi hikayeler katıyor, kimisi şunları katıyor, kimisi bunları katıyor. Güya Peygamberimiz e, şeye gitmiş, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitmiş. Mescid-i Aksa'dan da göğe çıkmış. Şimdi şey buradan başlıyor yani. Bir de ona ayet uydurmuşlar. Yani kuvvetlendirmek için kendi tezlerini, yani bu iddiayı ortaya atanlar kimlerse bu iddialarında hani ayetle bunu sabit hale getirmek için, inandırıcı olmak için bir de ayet koymuşlar yanına. Demişler ki bak işte İsra suresi var. İsra suresi Peygamberimizin gökyüzüne bedenen, yani dünya gözüyle gök şey, bedenen gökyüzüne çıkmış. Peki hangi araçla çıkmış? O aracı da bulmuşlar. Araç olarak da Burak denen bir şey var. Yani Burak eşek demek yani. Hani Burak'ın karşılığı Arapça olarak eşek demektir. Yani Peygamberimiz eşeğe binmiş, gökyüzüne çıkmış, sonsuz semalara gitmiş ve bunu da çok kısa bir anda yapmış yani. Hani diyelim ki böyle bir dakika bile değil yani. İşte on saniye, on beş saniye. Yani bu en uzun rüya, bilim adamlarının dediğine göre en uzun rüya en fazla on beş saniyedir yani. Yani beş saniye ile on beş saniye. Yani Peygamberimiz aslında görmüş olduğu rüyayı onlara anlatmış. Bunlar da sanki Peygamberimiz göze açık, bedenen binmiş eşeğe, bir anda fırlamış gitmiş uzayın derinliklerine, orada Allah'la görüşmüş. Hikaye bu. Ondan sonra onun üzerine neler katmadılar ki? Peygamberimiz gökyüzüne çıkıyor. Tabi Allah'la görüşüyor orada. Konuşuyorlar, konuşuyorlar. Çıkarken tabi bazı katlarda şeyler, şeylere denk geliyor. Eski peygamberlere denk geliyor. İşte birinci katta İsa peygamber, Musa peygamber, İbrahim peygamber. Her katta bir peygamber var. Peygamberimizi selamlıyorlar, bekliyorlar. Neyse Cebrail'le birlikte çıkıyorlar. Cebrail diyor ki belli bir şeye geliyorlar tabi. E, belli bir noktaya geliyorlar. Diyor ki Cebra, Cebrail peygamberimize, ey Muhammed diyor, ben diyor buradan öteye geçemem. Geçersem yanarım diyor yani. Orası da neresiymiş? Sidretül Müntaha. Yani arş. Allah'ın arşı var ya. İşte oradan öteye geçemem diyor. Geçersem yanarım diyor. Sen geç diyor peygamberimize. Peygamberimize geçiyor tabi. Allah'la görüşüyor orada. İşte muhabbet ediyorlar, görüşüyorlar. Sanki dersin ki ikisi de asker arkadaşı, mahalle arkadaşı. Yıllardır birbirlerini hiç görmemişler. Orada uzayın derinliklerinde Peygamberimizle Tanrı oturmuşlar, muhabbet ediyorlar orada. Neyse dönüşte tekrar o peygamberler peygamberimizin yolunu kesiyorlar. Diyorlar ki Tanrı sana ne anlattı?
İşte Peygamberimiz anlatıyor işte şunu konuştuk, bunu konuştuk. İşte beş vakit namaz farz oldu. Şu oldu, bu oldu falan. Önce elli vakit namaz farz olmuş. Sonra peygamberlerden birisi demiş ki herhalde Adem peygamber demiş ki ya bu çok demiş ya. Bu senin ümmetin bu kadar namazı kılamaz. Git demiş Allah'a de ki işte Allah'ım işte benim ümmetim bu kadar namazı kılamaz. Bunu biraz indirelim. Neyse gidiyor Allah'la görüşüyor. Tamam demiş ey Muhammed kulum demiş. Ben otuza indirdim demiş rekatı. otuz rekat. Hani otuz vakit namaz kılacak. Neyse oradan aşağı iniyor. İbrahim'e denk geliyor. İbrahim diyor ne yaptın diyor. Allah'la görüştün mü diyor. Görüştüm diyor. Ne oldu? İşte otuz namaz, otuz vakit namaz bana farz oldu benim ümmetime. O da diyor ki ya çok diyor ya böyle şey olur mu ya? Senin ümmetin otuz vakit namaz kılamaz. Git diyor Allah'a söyle, durumu izah et. Bir hal çaresi bulun diyor yani. Neyse gene çıkıyor tekrar gökyüzüne. Allah'la görüşüyor. Tamam diyor Muhammed, ey kulum diyor, seni mi kıracağım diyor. on rekata düşürüyor. Hani on rekat diyorum. on vakit namaza düşürüyor şeyi. Tanrı Müslümanlara on vakit namazı farz kılıyor. En aşağıda tabii şeye denk geliyor. İşte İsa peygambere. İsa mı Musa mı neyse artık. Birisine denk geliyor. Ne oldu diyor. Allah'la görüştüm diyor. E, görüştüm diyor. Ne oldu? İşte bana on vakit e, benim bana ve ümmetime farz oldu. Namaz farz oldu demiş. on vakit. Tabii İsa peygamber diyor ki ya olmaz diyor ya ey Muhammed. Senin ümmetin diyor. On vakit namaz kılamaz. Bu ağır gelir ona da. Git diyor Tanrı'dan görüş. Allah'tan görüş. Bu namaz vakitlerini indirsin aşağı demiş. Neyse gidip görüşüyor. Demiş ki Tanrı tamam demiş. Bundan aşağı indirmem. Beş vakit namaz size farz oldu. Hiç aşağıda inmez demiş. Neyse tabii Peygamberimiz işte elli vakitten beş vakit inince çok sevinçle iniyor tabii. Geliyor aşağıya bütün işte şeye ümmetine diyor ki Tanrı bana beş vakit namazı farz kıldı. Yani bu benim e, çocukluğumdan beri camilerde dinlemiş olduğum hikayelerdir. Hikayedir yani bu. Bunu anlatan hoca da sanki çok inanıyormuş gibi yapıyor. Gerçekten inanıyor yani. Çünkü niye? İşin gerisini bilmiyor ki, hiç araştırma gereği de duymamış. Hiç dememiş ki kafasını çalıştırıp. Dememiş ki ya bir insan uzay aracı olmadan peygamber de peygamber dahi olsa uzaya nasıl çıkacak ya? Şimdi onu da çaresini bulmuşlar. Peygambere güya ışınlanmış. Bir anda ışınlanmış. Bir anda geliyor böyle. O filmlerde oluyor ya, adam ışık hızından bir yere iniyor.
Bir film vardı televizyonlarda dizi olarak oynamıştı. Uzay gemisi. İşte uzay gemisinde bir takım adamlar ışınlanıyor. Bir an sonra bakıyorsun ki bilmem kaç ışık yılı ilerideki yerden alıyor geliyor. Geminin içerisine ışınlanıyor. Orada ortaya çıkıyor. Peygamber de böyle olmuş güya. Bir anda Burak adlı eşeğe binip gökyüzüne çıkmış. Orada Allah'la görüşmüş. Tekrar gelmiş bir anda. Şimdi bu akıl ve mantık dışı bu ya. Yani böyle zırvaları dinin içerisinden diye, yani din diye yıllardır, on yıllardır, yüz yıllardır Türk halkına, Müslümanlara anlatıyorlar bunu ya. Hiç de bıkmadılar yani. Hiç kimse de demiyor ki la bunun gerisine ne var? Bunu bir araştıralım. Acaba bu doğru mu? Şimdi orada bir ayet var. Hani İsra. Ya Peygamberimiz e, Mescid-i Aksa'dan kalkmış. Pardon, Mescid-i Haram'dan kalkmış. Hani Mekke'den, o günkü Mekke'den ta bin dört yüz seksen altı kilometre yürüyor. Bakın. Kudüs'te Mekke arası, şu anki Mekke arası bin dört yüz seksen altı kilometre. O günün şartlarında araba yok, araç yok, işte tren yok, eşek arabası bile yok. Ancak deveye binecek. Sadece oraya gitmesi üç ay sürüyor. Hani deveyle bin dört yüz seksen altı kilometre gitmesi için üç ay gerekiyor. Çünkü konaklayacak, duracak, efendim bir takım ihtiyaçlarını görecek. Sonra da tekrar yoluna devam edecek. Şimdi üç ay diyelim ki şey yapıyor. Hayır. Peygamber bir anda görmüş, önüne şey gelmiş. Bazıları öne atıyor. Ben birilerine sordum. Dedim ki ya bu nasıl oluyor dedim ya. Bu bir anda dedim bana bu kadar yolu gidiyor. O diyor Allah onu diyor alıyor diyor orada şeye koyuyor onu diyor. Öyle inanmış çünkü. Bunu da dinin emri diye Müslümanlara anlatıyorlar. bin dört yüz seksen altı kilometreyi Peygamberimiz insan bu ya. Peygamber de olsa insan bu, insan. Yoksa ona Allah deriz ya. Yani, yani Allah'ın vasıflarıyla vasıflanmış bir insan olur o zaman. O zaman peygamber olmaz ki. Yarı tanrı, yarı ilah veya tam ilah olur yani. Şimdi buna böyle şeyler yüklemişler. bin dört yüz seksen altı kilometre yolu bir anda alıyor gidiyor şeye. Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Şey, Kudüs'e gidiyor yani. Hani Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yere Kudüs'e gidiyor. O zaman da Kudüs Hristiyanların şeyinde yani. Daha Kudüs fethedilmiş değil. Yani Kudüs o zaman Müslüman şey, şehri değil. Mescid-i Aksa denen bir şey de yok yani.
Oraya gidiyor. Oradan göğe çıkıyor Peygamberimiz. İşte hikaye buradan başlıyor. İşte diyor ki bazıları böyle inandırıcı olması için işte Peygamberimizin en e, hani göğe çıkmasının en büyük delili İsra suresidir. İsra ne demek? İsra demek gece yürüyüşü demek. Şimdi Peygamberimize Yüce Tanrı bir takım ayetleri, belgeleri göstermek için ona gece yürüyüşü yaptırıyor. Nereden nereye kadar yaptırıyor? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar, yani Kudüs'e kadar. Şimdi acaba orada Kur'an'da geçen, ayette geçen e, Mescid-i Haram, Mekke'deki Mescid-i Haram mı yoksa Petra'daki Mescid-i Haram mı? Bir kere e, Petra ile, yani o günün Mekke'si ile şu anki Kudüs arasında iki yüz altmış kilometre var. Yani buradan Bolu kadar. Yani İzmit'ten Bolu kadar veya da Düzce kadar. Oraya gitmesi aklen mümkün. Yani mantıken mümkün yani. Ama bin dört yüz seksen altı kilometre yolu tepecek. Oradan ta şeye gidecek. Kudüs'e gidecek. Oradan çıkacak şey gökyüzüne. Ya bu nereden baktı, bakarsan bir kere bir sekiz ayı bulur gidip gelmesi ya. Mantıken mümkün değil yani. Fiziken mümkün değil. E, ötekiler hepsi rivayet, hepsi yükleme, hepsi uydurma. Yani olayı güzelleştirmek için. Yani böyle bir gece ihtiyaç ediyorlar. Onu güzelleştirmek için böyle masallarda olduğu gibi, hikayeler olduğu gibi böyle anlatıyorlar yani. Herhalde Müslümanlara çocuk mu görüyorlar? Çocuk ruhlu mu görüyorlar? Herhalde birileri öyle zannetti galiba yani. Ve yıllardan beri bu sorgulanmadan geliyor. Ha, son yıllarda bu sorgulanan oldu. Tabii sorgulanan olunca bir takım bu işten e, fayda sağlayan kesimler, bir takım dinci kesimler bunlara rahatsız olmaya başladı. Niye karıştırıyorsunuz diyor. Niye sorguluyorsunuz diyor. Sorgularsanız diyor, dinden çıkarsınız diyor. Bunun gibi şeylerle insanları korkutuyorlar yani. Şimdi bir kere şu aklen mümkündür. Peygamberimiz belki Tanrı ona ayetleri göstermek için İsra suresinde olduğu gibi biz ona bir takım ayetlerimizi göstermek için diyor. Kulumuz Muhammed'i aldık diyor Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar yürüttük, ona biz belgeleri gösterdik. Ayetleri gösterdik.
Yani ayetlerin e, çeşidini söylemiyor tabi. Ayetlerimizi gösterdik diyor. Belge, yani ayet, belge, gözle görülen şeyleri göster, e, gösterdik diyor. Olay bu. Bunun Miraç'la uzaktan yakından bilgisi yok. Yani bunu nasıl böyle iliştiriyorlar, birbirine bağlıyorlar? Ben hala anlamış değilim yani. Sonra Peygamber Tanrı'yla görüşmek için niye ta uzayın derinliklerine gitsin? Bir de bu var şimdi yani. Niye gitsin ta uzayın derinliklerine? Ne diyor Tanrı Kur'an-ı Kerim'de? Allah, Tanrı size şah damarınızdan daha yakındır. Yani bu kadar şah damarından daha yakın olan bir Allah, bir Tanrı böyle artık nefes şeyimizde bile varken ta uzayın derinliklerinde olan Allah'la görüşmenin ne anlamı var? Bu kadar yanında işte, yakınında. Ana maksat o değil. Maksat cazibe olsun. Allah'ın yanına gidiyor falan. Yok, Allah bizim içimizde. Her hücremizde, her varlığımızda Allah bizi artık kaplamış yani. Öyle diyor işte Kur'an-ı Kerim'de. Şah damarından daha yakındır diyor. Bu kadar yakın olan bir Allah, bu kadar yakın olan bir Tanrı'yı biz ta uzayın derinliklerine Tanrı'yı arıyoruz ya. Bir de bunu peygambere aratıyorlar ya. İşte işin en gülünç tarafı da orası yani. Yani dincilerin ben aklına şaşırıyorum yani. Çünkü peygamberi alıyorlar. Tamam mı? Allah'ı buldurmak için ta uzayın derinliklerini yolluyorlar. Orada bir, bir takım hikayeler güya peygamber anlatmış gibi, konuşmuş gibi bunu kitaplara yazmışlar. Hikayeler yazmışlar ve Müslümanları da buna inandırmışlar. Sakın demişler sorgulamayın ha bak. Sakın sorgularsanız dinde imanınızdan gidersiniz. İmanınızdan. Sonsuz bir hayatı kaybedersiniz diyor. Adam tabii irkiliyor haliyle. Bir tarafta geçici bir hayat, öbür tarafta süresiz sonsuz bir hayat. Adama şimdi korkutursan ne olur? Aman ha, aman. Allah seni yakar, sorgulama falan. Ha, çok güzel bir mizansen yapmışlar. Süslemişler, püslemişler. Alın demişler, bunu Miraç gecesi olarak kutlayın. Şunu yapın, bunu yapın. Ben gelenek olarak Miraç gecesi kutla. Efendim başka bir isim altına kutla. Yani hoşuna gitti bir gün, güzel bir gün olur. Onu da e, kandil olarak kutlayın. Yani ben onda bir mahsuru yok ama din kılıfı geçirilerek kutlanan kandillerin hepsine karşıyım. Hepsine karşıyım. Öyle bir şey de tanımıyorum yani. Ha, gelenek olarak tanırım.
Nasıl bizim e, işte e, gelenek e, olan bayramlarımız var. İşte Ramazan bayramı gibi gelenektir. Kurban bayramı bir gelenektir. Bunlar gelenekten doğan şeylerdir yani. Dinden kaynaklanan bir şeyler değil bunlar yani. Efendim bizim e, milli bayramlarımız var. Bunlar bir gelenektir. Bir oluşun neticesinde ortaya çıkan bayramlardır bunlar. Hani halkın, milletin sevinçli günlerinde ortaya çıkan günlerimizdir, güzel günlerdir. Biz buna bayram deriz. İşte kandil olarak kandil olarak kutlarız. Hani e, iyi tarafları da var. Yani insanlar en azından senede dört beş sefer işte kandil olur, bayram olur. Bu şekilde birbirlerine arıyorlar, halatı soruyorlar. Bu güzel bir şey. Ama din kılıfı buna yapıştırılırsa, din sosu verilirse işte orada Tanrı'ya şirk koşma olur yani bu. Çünkü Tanrı'nın dininde böyle bir şey yok. Ha, gelenekte vardır ya. Geleneklerde de dine karşı değil ki. Güzel gelenekler her zaman için bizim başımız tacıdır. Bunun gibi yani. Şimdi Peygamberimiz bedenen bitirirken şunu diyorum. Peygamberimiz bedenen gökyüzüne asla çıkmamıştır. Ne Burak denen eşeğe binmiştir. Hani uzay, hani uzay aracı olarak. İşte öyle diyor işte Burak'a bindi çıktı falan. Asla Peygamberimiz bedenen yukarı çıkmamıştır gökyüzüne. Orada Allah'la görüşmemiştir. Ne görüşmüşse yeryüzünde ayağına bastığı toprak, toprakta çarpmıştır. Peygamberimizin hiç yeryüzü yani ayağının topraktan kaldırıp yeryüzüne şeye gökyüzüne çıkmamıştır. Bunlar hepsi uydurmadır bunların. Hepsi uydurmadır. Peygamberin bunlardan haberi bile yok yani. Belki ne onun sahabesi böyle şey kutlamıştır. Ne böyle bir şey kendisi ihtidat etmiştir. Yani böyle o zamanki kendi sağlığında sahabesine demiştir ki işte Miraç şeyini kutlayın. Hiç öyle bir şey yok ya. Araplar bilmiyorlar ki, Araplar da kutlamıyorlar. Yani bizim dışımızda bunu bu şekilde yani bir din kisvesi adı altında kutlayan hiçbir ülke yok. İkincisi İsra suresiyle, gece yürüyüşüyle oradaki bir takım ayetlerinin Tanrı tarafından Peygamberimize gösterilmesiyle Miraç olayının uzaktan yakından bilgisi yok. Belki Peygamberimiz e, şeye gitmiş olabilir. Çünkü Petra ile yani Petra ile esas Mekke ile e, Kudüs arasındaki mesafe iki yüz altmış kilometre.
Onu belki öyle bir aylık süre içerisinde Tanrı Peygamberimize o ayetleri, belgeleri oraya giderek göstermiştir. Öyle bir anda olup bir göz açıp kapayınca kadar olan şeyler değil bunlar yani. Demiştir ona ki ey Muhammed, sana ben ayetlerimi göstereceğim, belgelerimi göstereceğim. İşte Mescid-i Haram'dan ta Kudüs'e kadar gideceksin. Orada benim ayetlerimi yolda giderken, konaklarken benim ayetlerimi göreceksin. Yani benim varlığımı tanıyacaksın diyor yani. Onu göstermek için. Şimdi bunu alıyorlar, miraca ekliyorlar. Diyorlar işte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gitti. Bir anda gitti, bir anda göğe çıktı. Göz açıp kapayıncaya kadar. Ulan böyle bir şey olur mu ya? Böyle ışık hızından bile fazla bu. Böyle gözleri açını kapadı gitti. Bu ışık hızından bile fazla. Konuşmamın sonuna gelirken tabii bana göre ben kendi açımdan bunu değerlendiriyorum. Ben hani din kisvesi adı altında kutlanan gecelere şahıs olarak karşıyım. Kutlayanlar da kutlasınlar. Ben gelenek olarak olaya bakıyorum. Nasılsa diyorum insanlar böyle günlerde bir, bir araya geliyorlar. Birbirlerini hatırlıyorlar. İster Kur'an okusunlar, ister eğlensinler, ister güzel bir şeyler yapsınlar ama kutlasınlar. Ama bunun gelenek olduğunu da bilsinler yani. Asla din şeyi vermesinler. Din sosu vermesinler. Din kisvesi altında Allah böyle emrediyor, peygambere böyle şey yapıyor, yol gösterdi gibi şeylerle geceleri kutlamasınlar. Arkadaşlar, konuşmamı burada sonlanırken YouTube'da GÖKALP Cevdet DERECİ Kızılelma kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. İzlemiş olduğunuz videoları paylaşın. Videolarımı birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar izlesin ki daha geniş kitlelere hitap edeyim. Hepinize hayırlı geceler. Ne mutlu Türk'üm diyene.